Ömer Faruk'la Herşey kanalımızdan herkese merhaba. Kangal 3 inçlik boruya damlama 20'lik delikli damlama hortumu nasıl monte edilir? Bunu anlatacağım. Daha önce kör tapadır, kaplin kör tapa, kaplin dirsek, kaplin ara maşon hepsinin videosunu çektim. Şimdi damlama hortumuna şöyle nasıl? Şimdi şöyle bir 3 inçlik kangal borumuz var. Şöyle bir tane ben montesini yaptım. Şimdi bunun yanına bir tane daha monte yapacağım. Şöyle şuraya şöyle bir yere şekil monte yapacağım. Monte yapmam için burayı bir delmem lazım. Şöyle bir delme aletim var. Şu şekil. Daha önce deldim. Bakın içinde kaldı. Bunu buradan çıkaracağım. Bu standart bir delik aleti. Buraya ben conta geçireceğim. Şu contalardan. Deldikten sonra şu contalardan. Çünkü bunu geçirmediğim zaman ara maşon takacağım. Ara maşonu da göstereyim. Bir dakika. Kutum var şurada. Kutum var. İçinde her türlü şeyim var. Şöyle ara maşonu takacağım. Şu şekil. Ara maşonu contama geçireceğim. Daha sonra şu damlama hortumumu içine geçireceğim. İlk yapmam gereken şimdi buraya bir delik açmak. Şimdi deliğini açacağım şimdi. Şu an deliğe başlıyorum. İçindekini çıkardım. Mesela şöyle bir yerden bir delik açayım. Şu şekil. Bu şekil benim işimi görür. Hatta biraz daha şöyle gelebilirim. Şöyle. Çünkü şuradaki ağacımın sırasına bakıyorum. Şöyle göstereyim. Ağaç sırasına bakıyorum. Her bir sıradan ikişer tane atıyorum. Şurası benim için yeterli. Şöyle. Şimdi bir elimle telefonu tutuyorum. Bir elimle çekiyorum. Onun için biraz sallantılı olabilir. Kusura bakmayın. Evet, şuradan delik açmam yeterli. Şöyle ben bunu bastırıyorum şu şekil. Şöyle biraz bastırarak, bastırıp çevirerek şekil. Şöyle deliğini açtım şu an. Göstereyim şu şekil. İçinden çıkan deliğimizi de göstereyim. Şöyle bir deliğimiz açıldı. Buraya şu yumuşak plastik aldım. Rahat girsin diye. Bunun sertleri de var. Yani yapmak isteyenler yumuşağını almasını tavsiye ederim. Çok rahat giriyor. Aksi takdirde sıcak suda biraz kaynar suda yumuşatmanız gerekir. Yoksa delik biraz sıkı, hemen çıkmasın diye, basınçta atmasın diye biraz sıkı. Conta biraz zor giriyor. Evet, şöyle.
Şu şekil şu an contam girdi. Şimdi şu ara maşonum var. Bu da 20'lik ara maşon var. Ara maşonumu takacağım. Şimdi bunu buraya şu biraz girdi, biraz daha girdireceğim. Biraz daha girdireyim. Evet, ara maşonumu iyice girdirdim. Şimdi buraya damlama hortumumu monte edeceğim. Damlama hortumumu. Şu şekil damlama hortumum var. Bunu buraya şu an monte edeceğim. Şöyle biraz bastıracağım yine. Şu şekil. Evet. Bunu da buraya montesini yaptım. Şu an bu ikisi tamam. Tüm sıralarımı şöyle sağlı sollu iki tane geçireceğim. Daha sonra suyu kangal boruma verdiğim zaman damlamaların hepsinden tek tek damlayacak. Kangal boruya 20'lik damlama döşemesi de bu şekil. Bağlantısı bu şekil daha doğrusu. Contayla 20'lik ara maşonla kangal borunun damlama sulama hortumunun kangal boruya bağlantısı bu kadardı. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.